Herkese selam. 25 Ağustos Cuma tahminlerini sizlere ileteceğim. Ekranda zaten tahminleri görüyorsunuz. Birazdan sizlere tahminleri ileteceğim. Değerli arkadaşlar, açıklama kısmında iki kanalın da linki var. İki kanalımızın da aynı şekilde abone olup beğeni atabilirsiniz. Ve sadece arkadaşlar emek için, paylaşım için teşekkürler yorumu yapabilirsiniz. Onun dışında yorum kabul etmiyorum. Bildiğiniz gibi burası Kazanç Sistemi kanalı. Değerli arkadaşlar, son 10 güne baktığımızda son 10 güne yaklaştık. Bugün de 10 günlük paylaşım olacak. Son 10 günde 1 milyon üzeri bildiğiniz gibi kazanç sağlandı. Dünün kazancını zaten şu anda bilmiyoruz. Zamanım olmadığı için kupon olarak sizlere 2.5 üst tahminlerinde ikili üçlü kombinasyon yaptık. Tabii ki bizde dörtlü beşli de kombinasyon var. Yani daha fazla video uzun olmasın diye sadece ikili ve üçlüleri sizlere ekledim. İçinden işte bildiğiniz gibi seçiyorsunuz. Tekrardan kombinasyon yapıyorsunuz. Değerli arkadaşlar, kazanç sistemlerinin tamamı değişiyor artık. Yeni bir sistem, yeni bir dünya başlıyor. Kazanç sistemlerinde artık eski sistemin tamamını eledim. Yani başarısızları eledim. Artık başarısız olacak maçlar yeniden başarısız, yeni bir başarısızlığı temsil edecek. Yeni olan bütün başarısız maçları da ona göre değerlendirme alacağız ve ertesi haftaya denk gelmemesini gayret edeceğiz. Tamamen bu eleme sistemiyle artık yapılacak. Bütün kazanç sistemlerin tamamı artık sistemi her gün değişerek devam ediyor. Yani aynı hesap sistemine devam etmiyor. Bildiğiniz gibi ben bir veri bilimciyim arkadaşlar. Hiçbir şekilde maç yorumuyla alakam yok. Diğer arkadaşlar maçları izliyor, maçları biliyor. İşte ona göre de tahmin ediyor. Diyor ki böyle olur diyor. Yani her zaman söylüyorum, oran işinden uzak durun, istatistik veriden uzak durun. Bunlar tamamen yanlış yönlendirici işlerdir. Net olarak her zaman söylediğim gibi maç yorumu doğru olandır. Ya kendiniz izleyeceksiniz, aynı şekilde diyeceksiniz ki diğer yorum kanallarında da baktığınızda aynı şekilde kafanız uyuyorsa oynayacaksınız. Başka türlü bunun bir şeyi yok arkadaşlar. Ben de burada bildiğiniz gibi tamamen o işlerden bağımsız hesap sistemiyle bambaşka bir dünya ile yapıyorum ki zaten bildiğiniz gibi bizim kadar yani inanılmaz kazanç sağlayan yok. Dünyada yok arkadaşlar. Yani varsa her seferinde söylediğim gibi linkini atabilirsiniz. Öyle bir ne sistem ne uygulama, onun dışında hiçbir şey yok arkadaşlar. Şimdi kazanç sistemlerini nasıl söyleyeyim size, her maçı kazanmasına gerek yok arkadaşlar. Dün değil evvelsi günde, yani çarşamba günde 4 tane kupon kazandı. 4 maç tuttu. Onu zaten paylaşmadım çünkü kendi kasasının %80'ini kurtarmış oldu. O yüzden tekrardan Nasıl söyleyeyim size, paylaşmak istemedim. Onun dışında Perşembeyi zaten attım kanalda, onu bilmiyoruz artık ne olacak ne bitecek. Ona göre pazartesi itibariyle yetişeceğini düşünüyorum. Bütün sistem yeni olarak başlayacak. Bildiğiniz gibi bütün olasılık artık olasılık kombinasyonu, kare tahminisi, katlama üyeliği, onun dışında iki kupon üyeliği, bunun dışında bütün sistemlerin tamamı değişti ve aynı şekilde hepsinin seviye 1 ve seviye 2'si oldu. Ben de elimden geldiği kadar sizler için çok şey yapıyorum, çok yardımcı oluyorum. Çılgın oranda zaten inanılmaz büyük kazançlar sağlandı. Aynı şekilde olasılık kombinasyon kazanç sisteminde artık ilk videoda da bahsettiğim gibi dinleyen arkadaşlar da net olarak ben hiçbir şekilde artık iddiaya 0.1 kuruş bile verme taraftarı değilim. Çünkü arkadaşlar bildiğiniz gibi her maçın bir tanesini şikeli ekliyorlar. Saat sıralamasına göre hiçbir maç üst üst veya alt alt, işte 1-1, nasıl söyleyeyim size, yani aynı bitmiyor arkadaşlar. Çünkü her saat başı fark etmezlik olduğu, her saat başındaki bir maçı örneğin birine alt ekliyorlar. Atıyorum 18'de başlayan maçı alt ekliyorlar. 18'de ikinci başlayacak olan maçı çok böyle gollü bir maç koyuyorlar yanına. Onu da üstte az oran veriyor. O alt bitiyor. Diğeri üst bitiyor. Yani bunların tamamını bildiğiniz gibi hesap sistemiyle ben genel olarak eskiden de şimdiden de incelemesini yapıyorum devamlı. Bunların sıralamasına göre bildiğiniz gibi bunları inci gibi diziyorlar ve sizlerin aynı anda iki tane maçı, üç tane maçı bulmanızı engelliyorlar. Tabii ki bunu istatistik veriyle oranla yapıyorlar. O yüzden diyorum ben de o istatistik veriden, orandan uzak durun. Bizim yaptığımız iş tamamen bağımsız, farklı hesap sistemi. Ben de bunun dışında da çok büyük işler yapıyorum. Yani sadece bununla da ilgilenmiyorum. Herkesin bir işi var arkadaşlar. Benim de işim bu. Özel siteleri de daha önceden de yaptım. İngiltere'de çok büyük bir sitenin aynı şekilde kasino programını genel olarak ben yaptım. Yeni zaten yapay zeka sistemleri de ekledi artık herkes. Artık yapay zekayla yapıyorlar bu işleri. O yüzden de yapay zeka ile zaten bizim de uygulamamız çıkacak bildiğiniz gibi. Veri sağlayıcı, ben uygulamayı bitirdim. Uygulamamız hazır. Sadece veri sağlayıcı çok şu anda inanılmaz pahalandı. Onu çözmeye çalışıyoruz. Ne yapabiliriz? Nasıl güncel yapabiliriz? Ve uygulamada yeni bir şey de yapacağım. Sadece buradan üyelik alıp da link falan atılmayacak. Uygulamayı indirilebilir yapılacak ve indirilebilir yapıldıktan sonra da aynı şekilde güncel buradaki maçlar gibi orada da farklı şekilde çıkan tahminlerden bütün dünyaya yayacağız arkadaşlar. Veri sağlayıcımız burada olmayacak. Amerika'da olacak. Çünkü Türkiye'de genel olarak uygulamalara izin verilmiyor arkadaşlar.
Verilen uygulamalarda çok ciddi şekilde vergi kesiliyor. Kesilen vergi tutarının dışında da engelleniyor arkadaşlar. Sağlayıcılar tarafından internete girilmesi, uygulama girilmesi. Yani ulaşmaya izin verilmiyor. Çünkü tabii ki arkadaşlar kazanç sağlıyorsanız, iyi tahmin yapıyorsanız bu gerçekleşiyor. Zaten farkındaysanız bizim kanalda da bu gerçek olarak her zaman var. Çok yüksek kazandığımız için de bizi çok fazla böyle ileriye götürme niyetleri yok. Yavaş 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 ilerliyor. Tabii ki bizde YouTube kanallarında bildiğiniz gibi bir tuş var. O tuşu açtıktan sonra yükseliyor. Ben o tuşu açmadım henüz. Açınca ne olacağını zaten bilmiyorum. Ve açtığım zaman da zaten hani yükselecek, yükselebilir. Ona bir şey söyleyemem. Ama yükseldiği zaman bu yani kalabalığa zaten yetişme ihtimalimiz yok. Bu nedenle de arkadaşlar şimdiden bu kanal 10.000 olduğu zaman Heyecanlı Tahminler kanalı, diğer zaten KazanMaç Heyecanlar Tahmin kanalı zaten onun yeteri kadar abonesi var. Bu kanalda da yani Heyecanlı Tahminler kanalında da arkadaşlar 10.000 olunca da canlı yayına onda da başlayacağız arkadaşlar. Ortalama 4-5 tane kanalla ortak yapacağız. YouTube'da da var. 2-3 kişi var. Onların da bayağı bir abonesi var. Onlarla da konuşup onlara da tabii ki tahminleri kendilerine ileteceğim. Onlar da kabul ederse tahminleri sizlere işte yorumunu yapacak. Tabii ki yorum işi onların işi. Ben yorumdan, tahmin, maçlardan, takımlardan, oyunculardan anlamam. Şimdi arkadaşlar kazanç sistemlerini ve üyelik bilgilerini birazdan sizlere ileteceğim. İddiada çok dikkatli olmanız lazım bu yıl. Çünkü inanılmaz bir algoritmayla başladı. Bu algoritma her anlamda tamamen yanlış yönlendirme şeyinde. Mesela bir tane maç vardı. İsmini hatırlamıyorum. Maç 42. dakika arkadaşlar deplasman gol attı. 42. dakika deplasman gol attı. Ev sahibinin oranı ilk yarı bir oranı 1.30'du. Yani tabii ki sağlayıcı geç veriyor vesaire. O onunla alakalıdır diye düşünüyor insan düşünüyor. Ama emin olun ki onunla alakalı değil. Zaten bizim burada öğrenciler de aynı şekilde çalışıyor. Yardımcı oluyorlar. Bu öğrenci arkadaşlar da aynı şeyi söyledim. Dedim bu dedim tamamen bir şike, bu maç 1 olacak ilk yarı. Zaten 3 dakika var, 4 dakika var. Arkadaşlar 6 dakika uzatma verdi. Ve maç 2-1 ev sahibi aldı maçı, 1.30'du. Yani şu ne demek oluyor arkadaşlar? Açık açık şike. İmkansız yani böyle bir şey. Yani o dakikadan sonra eğer bu maçın 1 olacağını bilen bir şey varsa Yani bir sistem varsa o sistem dünyada yok arkadaşlar. O yüzden de bunun adı şike oluyor. Tabii birileri tabii ki herhalde yüklü oynamış, çeviriyorlar. Bazı maçları geç başlatıyorlar. Bunun nedeni tamamen arkadaşlar oynanma, ne kadar oynanmış ona göre yön vermek için. Tabii ki bütün maçların %100 hepsi şikeli diye bir şey yok. Şikeli olanlar var ama arkadaşlar sizler de biliyorsunuz bunu. Şimdi bunda da dikkatli olmanız gerekiyor. Ben daha önceden söylediğim gibi şimdi de aynı şeyi söylüyorum. Ne yaparsa yapsınlar arkadaşlar. Bu sistemin, kazanç sisteminin önüne geçme ihtimalleri yok. Artık en çelişkili, en farklı, işte olabilmiş, o insanların en fazla oynadığının dışında en fazla oynamadığı tercihlerden de yüzdesel olarak hesap sistemiyle çıkardığım için bu nedenle de arkadaşlar artık ön eleme yerine ön elemeyi de yapay zeka yapıyor. Yapay zekayı zaten kurduktan sonra her şey değişti. Yapay zeka yaptıktan sonra ben de artık inceliyorum. Ona göre bakıyorum herhangi bir hata var mı? Ondan sonra sizlerle paylaşıyorum. Şimdi arkadaşlar bugün için Salı günü, pardon pazartesi günü rekor yaptık bildiğiniz gibi. 500 bine yakın kazanç oldu. Bugün de cuma. Cuma günleri bildiğiniz gibi arkadaşlar cuma günleri maçların %80'i bana göre, tamamen bağımsız söylüyorum. Bana göre %80'i ayarlanmış maçlar. Daha önceden bakılmış ve oynandığında tam at yarışı gibi tersini getirebilen bir sistemle yapılıyor. Ve bu her cuma yapılıyor. Bütün dünyada böyle arkadaşlar. Cuma günü o yüzden fazla kupon kimse tutturamaz. Ama biz cuma günleri de çok büyük rekorlar kırdık bildiğiniz gibi. O yüzden de bugün şöyle bir şey yaptım. Bugün de sizlere arkadaşlar olasılık kombinasyonunun pazartesi rekor yaptık. Aynısının tekrardan cuma günü, yani bugün sizlere tahminlerin tamamı ilk yarı olarak söyleyeceğim. Bugün büyük kazanç bekliyorum. O gün bildiğiniz gibi Adana Demir'e 42 galiba 42 idi. 1-1 oldu. Gol yedi. Gol yemeseydi 1 milyon 200 bin lira sadece kombinasyondan geliyordu arkadaşlar. Bildiğiniz gibi ilk yarıydı. Hepsi zaten geldi. İki tanesi. Adana Demir'den bir tanesi yattı. Aynı şekilde 6 taneyle o kazancı ulaştı. 7 tane zaten arkadaşlar 1 milyon üzeri geçiyor. Hedefimiz arkadaşlar 10 milyon. Ben zaten bildiğiniz gibi bunu söyledim. Kupon tutarları tavsiyesi 750 bin TL arası. Her zaman söylüyorum, herkesin bütçesine göre uygun bu kanal değil arkadaşlar. Hedef her zaman büyük kazanç ve her zaman söylediğim gibi önemli olan da büyük kazanç. Gerisi önemli değil. Yani 10 bin, 20 bin, 50 bin, 100 bin bunlar arkadaşlar zaten her seferinde buluyoruz. Topluluk bölümünde bakabilirsiniz. Geçmiş videolara bakabilirsiniz. Hepsinde zaten her zaman böyle ufak kazançlar 10 bin, 20 bin, 50 bin, 100 bin bunları zaten buluyoruz. Hedefimiz her zaman milyon ve üzeri arkadaşlar. Çünkü hayatınıza bir dokunmak istiyoruz.
Bu nedenle de arkadaşlar hedefim her zaman büyük ve daha büyük. Bu senede hedefim 10 katı, yani en az 10 milyon kişi başı kazandırma hedefim var yeni sistemle. İnşallah bunu da sizlerle gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Buradan da zaten bildiğiniz gibi ücretsiz paylaşım yapıyorum. Takip ediyorsunuz ona göre. Üyelik bilgilendirmeyi birazdan sizlere yapacağım. Arkadaşlar ekranda 8 tane tahmini görüyorsunuz. Olasılık kombinasyon kazanç sistemidir. Tamamı tek maç arkadaşlar. Yeni sistemde tek tek oynuyorsunuz arkadaşlar. Hepsini tek tek atıyorum. Bir tanesini seçtiniz 750 oynadınız. Bir tane seçtiniz 750 oynadınız. Bu tavsiye olarak isterseniz 50-100 oynayın. Ben tavsiye miktarında ilerliyorum. Hepsini 750 oynadınız. 750 oynadıktan sonra arkadaşlar ikili ikili yapıyorsunuz. İkiliyi nasıl yapıyorsunuz arkadaşlar? 1'i seçiyorsunuz. 8'i seçiyorsunuz. Arkadaşlar 1'i sabit kalıyor yine. 8'i kaldırıp 7'yi ekliyorsunuz. Bu şekilde 7'yi tekrardan arkadaşlar aynı şekilde ikili oynadıktan sonra 7'yi 8'e ekleyip tekrar 1'i 2'ye alıyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar ne oluyor? 2 ile 8 kalmış oluyor. Tekrar bir kupon oluşmuş oluyor. Ondan sonra 8'i aynı şekilde 7'ye alıyorsunuz. Ne oluyor arkadaşlar? Şu anda tek tek farklı farklı olmuş oluyor. Yani bir farklı bir farklı olmuş oluyor. Bu şekilde de ilerleyerek içe doğru ikili kombinasyonunuzu yapabilirsiniz arkadaşlar. İkili kombinasyon da aynı bu şekilde devam ediyor. Bunun dışında arkadaşlar olasılık kombinasyon kazanç sistemimizde üçlü kombinasyon var. Üçlü kombinasyonda da iki sabit bir farklı. Yani iki sabit dediğimiz nedir? İki tanesini seçiyorsunuz, bir tane farklı oluyor. Tekrar iki farklı seçiyorsunuz, bir tane farklı oluyor. Bu şekilde de aynı şekilde dörtlüde de 3 sabit bir farklı, beşlide de aynı şekilde 4 sabit bir farklı şekilde yapıyorsunuz. Beşliye de başladık zaten. Beşlide de 20 bin, 30 bin, 40 bin tek bir tane kuponda veriyor artık. Çünkü olasılık kombinasyonu seviye 1'e geldi. Zaten denemelerde de rekor kırmıştık. Sizlere de daha önceden de eskiden de paylaşmıştım 2-3 ay evvelde. Onda da rekor kırmıştık. Değerli arkadaşlar, toplamda 8 tane tahminimiz var. Ekranda görüyorsunuz tahminlerimiz. İlk yarı. İlk tahmin arkadaşlar Paderborn karşılaşması ilk yarı 1. Schalke karşılaşması ilk yarı 2. Las Palmas karşılaşması ilk yarı 2. Konyaspor karşılaşması ilk yarı 1. Hull City karşılaşması ilk yarı 1. Leipzig ilk yarı 1. Sampdoria ilk yarı 2. Bunun oranı iyiymiş arkadaşlar. Onu evet en yüksek oranlı olan oymuş. Son karşılaşmada Nantes arkadaşlar. Nantes'te maç sonucu 0 şeklinde. Bu maçlardan gol bekliyorum. Söylediğim gibi cuma günleri özel gün. Herkesin farklı devam ettiği. Tabii ki sizlere kalmış. Yani hafta sonu da güzel işler yapıyoruz bildiğiniz gibi. Toplamda 8 tane tahmini sizlere ilettim arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar abone olup beğeni atmayı unutmayın. Beğeni az, izlenme az. Yani bunları ne kadar siz düzenli yaparsanız, abone olursanız, beğeni atarsanız da sistemde sizlere daha yararlı ilerler. Yani bu tamamen sizler için. Şimdi ben buradan tahminler alıp başka kanalda, gruplarda vesaire her yerde veren var. Ben bununla alakalı zaten bir önlem alamam. Öncelikle onu söyleyeyim. Çok kişi yazıyor. Hocam sizin maçları bu grupta verdiler. Bilmem ne kanalı sizin tahminleri veriyor. Arkadaşlar isteyen istediği yerde tahminleri verebilir, kullanabilir. Herkese, halka açık zaten. Sadece burada istediğiniz emeğe saygı, bir yorum atabilirsin. Teşekkürler diyebilirsin. Teşekkürler harici hiçbir şey yazmayın arkadaşlar. 100 milyon da tutsa yazmayın, 1 milyon da tutsa yazmayın. Sadece teşekkürler yazmanız gerekli benim için. Emek harcıyoruz çünkü. Onun dışında abone olun, beğeni atın arkadaşlar. En azından başka bir şey yapmanıza gerek yok. Ben zaten benim kanalda bakarsanız bütün, nereden baksanız bütün kanalların yarısından fazlasına ben abone oldum. Hiç fark etmez. Abone olmak bir şey değil, beğeni atmak bir şey değil. Hepsini de beğeniyorum arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi kale tahmininde haftalık 2 maça çıkardık. Özel kampanya devam ediyor. Kale tahmini haftalık 2500 TL'den devam ediyor. Bugün son gün kale tahminin kampanyalı günü. 2 maç olarak yararlanın. Eğer yararlanmazsanız zaten arkadaşlar fiyatlar da artıyor bildiğiniz gibi. Diğer sistemlerde olduğu gibi aynı şekilde fiyatlar artıyor. Çünkü hiçbir şeyin fiyatları durmuyor. Bununla alakalı da zaten sizlere her seferinde elimden geldiği kadar kampanya yapıyorum. Elimden geldiği kadar da sizlerle ilgileniyorum. Şimdi kale tahminimiz haftalık 2500 TL arkadaşlar. Yararlanabilirsiniz. Son gün günlük 2 maç gönderiliyor. Ona göre hem tek tek hem de ikili olarak oynayabilir. Yavaş yavaş devam edebilirsiniz. En alt üyeliktir arkadaşlar. Onun dışında arkadaşlar katlama üyeliğimiz var. Katlama üyeliği haftalık aynı şekilde bir önceki sistemle tamamen bağımsız yeni sistemle başladı. Yeni sistemle birlikte arkadaşlar haftalık 7500 TL katlama üyeliği. Katlama üyeliği de 2 ile 4 tercih arası gönderiliyor. Ona göre kazandınca ertesi gün oynuyorsunuz. Bunun dışında arkadaşlar 2 kupon üyeliğimiz var. Günlük 2 kupon. Oranlar değişiyor. İkisinin daha fazla oluyor. Birinin daha fazla oluyor. Bazen ikisi fazla oluyor. Oranlar değişiyor. Onu da aynı şekilde kazandıkça arttırıyorsunuz. 2 kupon üyeliği de haftalık 7500 TL. Arkadaşlar olasılık kombinasyon kazanç sistemi normal seviye 2 olasılık kombinasyon sistemi daha az oranlı, yani alt üst var yok seçimlerinden, karışık seçimlerinden, MS seçimlerinden 10.000 TL haftalık aynı şekilde devam ediyor arkadaşlar. Onun dışında da bildiğiniz gibi olasılık kombinasyon pazartesi rekor yaptığımız yüksek oranlı olasılık kombinasyon seviye 1'de 25.000 TL'den açtım onu da arkadaşlar. Haftalık 25.000 TL'den ona da aynı şekilde devam edebilirsiniz. Onda da bildiğiniz gibi büyük rekorlar kırmaya başladık.
Çılgın oran arkadaşlar. Çılgın oran da aynı şekilde kampanyalı son gün haftalık 25.000 TL'den devam ediyor. Katlama üyeliğine beraber veriliyor çılgın oran. Ona da ek olarak arkadaşlar topluluk bölümünden ona da bakabilirsiniz. Onda da büyük kazançlar sağladık. Son 8 günde de 5 gün kazanç sağladı. Onda da inanılmaz kazançlar sağlandı. 5 milyon üzeri toplamda kazanç oldu. Ufak tefek bu arada kazançları da paylaşmıyoruz. Bazı arkadaşlar yazıyor. İşte hocam 4 tane kupon tuttu, niye topluluk bölümüne atmadınız vesaire diye çılgın oranda. Şimdi arkadaşlar çılgın oranın böyle nasıl söyleyeyim size, yüksek oranlı veya misli değeri yüksek olduğu zaman bakıyorum, ona göre onları paylaşıyorum. Yani her zaman çılgın oranın kazançlarını zaten paylaşmıyorum. O yüzden de çılgın oran farklı bir sistem. Onun da sistemi değişiyor. Zaten bildiğiniz gibi seviye 2 çılgın oran. Seviye 1'in de zaten bir kısmı seviye 2'ye eklendi. O da pazartesi itibariyle inşallah bittiği zaman başlayacak. Yepyeni bir sistem başlayacak. Pazartesi itibariyle zaten kazanç sistemlerinin tamamı değişmiş olacak. Hem fiyat olarak hem de arkadaşlar aynı şekilde sistem olarak değişmiş olacak. Yeni kampanyalı yeni sistemler başlayacak inşallah. Değerli arkadaşlar, açıklama kısmında Telegram, Instagram linkimiz var. Oradan üyelik için yazabilirsiniz. Lütfen oradan sadece o an üye olacaksanız yazın. Onun dışında lütfen rahatsız etmeyin. 900'e yakın kazanç videomuz oldu arkadaşlar. Hepsi kanıtlı, bakabilirsiniz. Her kazanmış videodan da bir öncekini gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Kazanç sistemlerinde her gün kazanmasına gerek yok. Haftada en az 4 gün kazanç sağladığı zaman kazandığınızdan çok çok fazla kazanmış oluyorsunuz arkadaşlar. O yüzden her gün kazanacak diye bir şey yok. Zaten biliyorsunuz, buradan da paylaşıyoruz. Ve olası kombinasyonda bütün maçların tamamı kazanmasına gerek yok. 4 tane üzerinde kazanç sağladığı zaman zaten kuponlar bildiğiniz gibi artıyor. Bu nedenle de bu kadar güzel, bu kadar özel bir sisteme değerini bilin arkadaşlar. Açıklama kısmında Telegram, Instagram linkimiz var. Oradan üyelik için yazabilirsiniz. Kare tahmini de son günüdür. Bütçesi az olanlar değerlendirebilir arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin. Herkese teşekkürler ve her zaman söylediğim gibi dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.